Abdulkadir Selvi, ERDOĞAN'dan dünyaya Filistin resti. AK Parti MYK toplantısında Gazze'de yaşanan katliam gündeme gelince Cumhurbaşkanı Erdoğan grup toplantısında önemli açıklamalar yapacağını söyleyince daha bir dikkat kesildim. İsrail'in Gazze saldırısı başlayınca Erdoğan itidal tavsiye etmişti. Gazze saldırılarının başladığı 7 Ekim tarihinden bu yana da ateşkesin sağlanması, Gazze'de yaşanan soykırımın durması için olağanüstü bir çaba gösteriyor. Şimdiye kadar tam 25 devlet ve hükümet başkanıyla görüştü. Ey İsrail! Ama daha önce sabır taşı çatlamak üzere demiştim. Erdoğan için ey İsrail deme günleri yaklaşıyor diye uyarmıştım. İşte o gün geldi. Erdoğan, ERDOĞAN'DAN beklenen konuşmayı yaptı. AK Parti grubu da farklı bir havadaydı. Gazze'nin havası yansımıştı. Nasıl yansımasın? İsrail günde 400 kişiyi katlediyor. Bu saatte 16 kişinin ölmesi demek. Bunlar cephede savaşan asker değil. Çoğunluğunu çocuklar ve kadınların oluşturduğu masum siviller. Filistin videosu. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasının Filistin'le ilgili bölümüne geldiğinde Filistin davasını ve bizim bu davaya nasıl sahip çıktığımızı şöyle kısaca bir hatırlayalım deyip Filistin davası isimli video ekranda gözükünce milletvekilleri pür dikkat kesildi. İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un bizzat emek verdiği video Erdoğan'ın Filistin davasını çok yansıtıyordu. Videoda Erdoğan'ın Davos'ta Şimon Peres'e One Minute çektiği bölüm gösterilince salondan alkışlar yükseldi. Cumhurbaşkanı'nın BM Genel Kurulu'nda Filistin haritasını gösterdiği bölüme gelince salondan Allah razı olsun reis sesleri duyuldu. Allah razı olsun reis sesleri duyuldu. İnsani pencereden. Erdoğan, Filistin davasına hayatını koymuş bir devlet başkanı. Önce Filistin meselesine nereden baktığını anlattı. Evet, Filistin meselesine biz hep öncelikle insan penceresinden baktık. Diğer bölgelerde olduğu gibi burada da insanı, insan hayatını ve insanı insan yapan kadim değerleri savunduk. 7 Ekim'den bu yana krizin daha fazla büyümemesi için elimizden gelen her türlü çabayı gösterdik, gösteriyoruz dedi. İsrail devletiyle sorunumuz yok. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hamas'ın sivillere yönelik yaptıklarını da onaylamamıştı. Ama İsrail'in soykırıma varan katliamına da sessiz kalmadı. Bunu yaparken İsrail devletiyle olan ilişkilerimizin çerçevesinde çizdi. Kim yaparsa yapsın, İsrail'i siviller dahil sivilleri hedef alan eylemleri asla mazur görmediğimizi açıkça ifade ettik. Bu ilkeli duruşumuzu dün olduğu gibi bugün de sürdürüyoruz. İsrail devletiyle bir sorunumuz yok. Ama İsrail'in uyguladığı vahşeti devlet yerine örgüt gibi hareket etme tarzını asla tasvip etmedik, etmeyeceğiz diye konuştu. Bizim borcumuz yok.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasının bazı bölümlerinde milletvekilleri ayağa kalkarak alkışladılar. Erdoğan, İsrail'e devlet gibi davranmamakla bir örgüt gibi hareket etmekle suçlamıştı. Haklı da çıktı. Bu kez de ey İsrail, sen bir örgüt olabilirsin. Çünkü Batı'nın sana borcu çok ama Türkiye'nin sana borcu yok deyince milletvekilleri ayakta alkışladılar. İkinci Dünya Savaşı'nda 4 milyon Yahudi katledenler, bu katliama seyirci kalanlar borçlarını Filistin üzerinden ödedi. Ama o zaman bizim diplomatlarımız Yahudileri katliamdan kurtarmak için çaba gösteriyordu. Bizim borcumuz yok. Alnımız açık, elimizde kan yok. O nedenle bunu söylemek hakkımız. İsrail'e tarihi uyarı. İsrail kuruluşundan bu yana bulunduğu coğrafya ile barış içinde yaşamak yerine ABD'den ve Batı dünyasından aldığı güçle hep savaşı ve katliam yapmayı tercih etti. Düşmanlık tohumları ekti, düşmanlık buldu. Ama dünya bir günlük değil ki. 500 yıl önce olduğu gibi. Cumhurbaşkanı Erdoğan İsrail'e bunu hatırlattı. İsrail yönetimi güvenliği 10.000 kilometre ötede değil, Türkiye başta olmak üzere bölgesindeki komşularını da aramalıdır. Bugün sırtını dayayarak efelendiği güçler, yarın kendi evlerindeki yangını söndürmek için pılısını pırtısını toplayıp gittiğinde İsrail halkının güven ve merhamet arayacağı ilk yer tıpkı 500 yıl önce olduğu gibi yine Türkiye olacaktır dedi. 500 yıl önce olduğu gibi bugün de yarın da sığınacak güvenli bir liman ararsanız Türk milleti burada. Hamas. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasının üzerinden durulacak noktalardan biri de Hamas'la ilgili sözleriydi. Erdoğan, tüm Batı Hamas'ı bir terör örgütü olarak görüyor. Hamas terör örgütü değil, topraklarını ve vatandaşlarını koruma mücadelesi veren bir kurtuluş ve mücahitler grubudur dedi. Erdoğan, İsrail'e gitme projemiz iptal. İsrail'le ilişkilerimiz normalleşme sürecine girmişti. Ama İsrail'in Gazze'de yaptığı katliam tekrar başa dönülmesine yol açtı. Erdoğan, ben hayatımda bir kere Netanyahu denen adamın elini sıktım. Türk evinde, Amerika'da iyi niyetimiz vardı. Onu suistimal etti. İsrail'e gitme projemiz vardı, iptal. Gitmeyeceğiz. İyi niyetle devam etmiş olsaydı münasebetlerimiz farklı olabilirdi. O da olmayacak. Çünkü iyi niyetimizi suistimal ettiler deme durumunda kaldı. Şiirler. Bizde şairler Kudüs yazar, Filistin yazar. Nazım Hikmet gibi çocuklar ölmesinler. Nuri Pakdil Kudüs aşığıdır. Akif İnan Filistin şairidir. Cumhurbaşkanı Erdoğan Nazım Hikmet'le çocuklara kıymayın efendiler dedi. Gazze'ye gökten atom bombası büyüklüğünde bombaların yağdığı bir sırada bulutlar adam öldürmesin diye seslendi. Abdurrahim Karakoç'la can sıkmaya yetiyor canlı kalmış ölüler diye isyan etti. Akif İnan'ın dizelerinden Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu derken hüzünlüydü. Nasıl olmasın ki? Öneriler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın duygusal olduğunu zannetmeyin. Gazze'li çocukların vahşice katliamı karşısında gözyaşı döktüğünden kuşkum yok. Öldüğü zaman tanınsın diye çocukların isimleri kollarına yazılıyor.
Bu vahşetin ötesi var mı? Ama Erdoğan bir devlet adamı. Savaşın bitmesi ve barışın tesisi için önerilerini sıraladı. İlk başta da ateşkesin sağlanmasını önerdi. Katliamlarını devam ettirmesi için İsrail'e sınırsız destek veren Medeni Batı'ya rağmen Erdoğan barış dedi.